Selamlar herkese. AKFEN İnşaat halka arz bilgileriyle sizlerle birlikteyiz. Halka arz fiyatına baktığımız zaman 38 lira 70 kuruştan halka arz olacak ve talep toplama tarihleri 15, 16, 17 Ocak tarihlerinde halka arz olacak. İşlem koduna baktığımız zaman AKFIS olarak işlem görecek. Halka arz bilgileri şu şekilde. Halka arzın büyüklüğü 3.7 milyar TL gibi büyük bir halka arz. Fiili dolaşım oranı %15 olacak halka arz tamamlandığında ve katılım endeksine baktığımız zaman katılım endeksine ne yazık ki uygun değil. Kullanım alanlarına baktığımız zaman yani halka arzdan elde edilen gelirle neler yapılacak? Finansal borçların ödenmesi %35 ve %45'lik bir kısım finansal borçlar için ayrılmış durumda. Yatırım finansmanı için %55, %65'lik bir kısım ayrılmış ve işletme sermayesi için de %0, %10'luk kısım ayrılmış durumda. Satılacak lot sayısına baktığımız zaman toplamda 95 milyon 487 bin 612 lot satılacak. Yurt içi bireysele 38 milyon 195 bin 45 lot dağıtım yapılacak. Yurt içi kurumsal için 28 milyon 168 bin 846 lot dağıtılacak. Yurt dışı kurumsal için 19 milyon 97 bin 522 lot dağıtılırken yüksek başvurular için ise 9 milyon 548 bin 761 lot dağıtım yapılacak ve aynı zamanda şirket çalışanları için de 477 bin 438 lot dağıtım yapılacak. Nasıl katılırız bundan bahsedelim. Halka arz menüsünden başvuru yapmanız gerekiyor. T1 ve T2'deki varlıklarınızda buraya başvuru yapamıyorsunuz. Kullandığınız aracı kurumun halka arz menüsünden başvuru yapmanız gerekiyor. Katılım yapılamayacak kurumları listeledim burada çünkü birçok kurumdan katılım yapabiliyorsunuz. Katılım yapamayacağınız kurumlar ise Garanti Bankası, Garanti Yatırım Menkul Değerler, Galata Menkul Değerler, Türkiye Finans Katılım Bankası, Albaraka Türk Katılım Bankası, Strateji Menkul Değerler, Vakıf Katılım Bankası ve Kuveyt Türk Katılım Bankası şeklinde. Peki kaç lot düşer? Buna bakalım. Şimdi de eğer 100.000 kişi katılım yaparsa 381 lot düşer ve bu da 14.744 TL gibi bir fiyat yapıyor. Eğer 200.000 kişi katılırsa 191 lot düşer ve 7.391 TL yapıyor. 300.000 katılımda da 128 lot düşüyor ve 4.953 TL yapıyor. Diğer katılımlar da bu şekilde. Sizler de eğer katılmak istiyorsanız buradaki tabloya göre bir lot sayısı belirleyip bu şekilde başvuru yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup bir de beğeni bırakmayı unutmayalım. Hoşça kalın.